Evet, devam ediyoruz. Şu anda Buca'dayız. Hipodromda dağıtıma başladık. yüz yirmi, yüz yirmi almamış. Ver kardeşim. Ver çadıra. Evet, bütün gece devam edeceğiz. Valilik karar verdi.
İyi akşamlar, kimse var mı acaba? Ee, bir tane powerbank vereceğim de size telefonlarınızı şarj etmeniz için açabilir miyim?
Biz Kızılay'dan geldik şu an. İyi akşamlar.
Tabii. Buyurun, bir tane vereyim size. İyi akşamlar.
Güle güle kullanın.
İyi akşamlar. Kimse var mı acaba?
Çadırlarda kimse var mı acaba?
Çoğunluğu boşaltmış.
Yok yok atma.
Oradan el.
İyi akşamlar.
Siz aldınız mı?
Bir tane powerbank vereceğim size.
Efendim?
Telefonlarınızı şarj etmeniz için aşağıdan bırakıyorum.
Ha, burası mı? Tamam. Güle güle kullanın.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Güle güle kullanın. Ne?
Çok sağ olun diyorlar.
Heh, güle güle kullansınlar.
Bir arka sokağa da girelim.
İnsanların ihtiyacı da. Burada ayakkabılar var ama baktınız mı buraya abla?
Burada kimse var mı? Yok mu?
Ayakkabılar var.
Boş gibiydi. İyi akşamlar.
Var mı? Var mı orada kimse?
Biz Kızılay'dan geldik.
Orada yok kimse galiba. Çok ağır mı ablacığım?
Yok yok, sorun değil, hiç sorun değil.
İyi akşamlar, kimse var mı?
Değil abi.
Dondum ya. Kolay gelsin.
Powerbank alır mısın telefonlarınızı şarj etmek? Tamam çocuğum.
Alır mısın?
İyi akşamlar.
Alırım. Alırsın değil mi? Hadi bakalım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kimse var mı acaba? Var mı acaba?
Buradan ortalayacağız galiba.
Biz aşağı tarafa gidiyoruz.
İyi akşamlar. Kimse var mı acaba?
Aşağı çadırlara gidiyoruz.
Bu tarafa geçtik.
Ver bakayım Osman.
Buralara geçtik. Aşağı gidelim artık. Aldın mı abi sen?
Yok, hiç sorun değil ya.
Al abicim.
Ver abi.
Bir de benim çocuğa verseniz sevinirim.
Bir tane.
Bir tane verebiliyoruz her çadır abi, abicim.
Her çadıra bir tane.
İyi akşamlar, olur mu?
Tamam, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hayırlı görevler, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abicim.
Gelmiş geçmiş olsun. Harun.
Tabii buyurun ablacığım.
Harun bir yandayız. Hayırlı akşamlarınız olsun. Evet arkadaşlar, biz devam edeceğiz.
Bu arada powerbank'e ihtiyacınız var mı?
<laughs> Canlarım benim sağ olsunlar. Helal olsun. Arkadaşlar çekip yapmak yasak ya. Birazdan indirebilirim.
Geldi.
Ver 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 ver. Ver.
Siz aldınız mı powerbank?
Telefonunuzu şarj edin ablacığım. Harun yürü. Ah ölüyorum ya. Harun buradayız Harun. Harun sesime gel. Burada yok galiba. Efendim. Merhaba.
elli beş numaradaki Nazlı Hanım.
elli beş numara.
Nazlı Hanım yönlendirmiş.
Nazlı Hanım. Bir tanem şu powerbankleri dağıtalım, görüşelim alanda. Tamam, en öndeyiz. Polis noktasında. Tabii oraya gelebilirsiniz. Aldınız mı powerbank? Gelin alın onu da. Harun. Kaybettim. Kamerayı indireceğim. Çaktırmayın.